Ben bir de şeyden bahsetmek istiyorum, bu olgunlaşma süreci olayından. Miyazaki'nin bütün filmlerinde dediğim gibi hep bir genç kız karakteri ve onun o olgunlaşma yolunda neler çektiği, başından geçenler vardır. Ee, mesela e, Kiki's Delivery Service, Türkçelerin de hiç filmlerin hiçbirinin ismini bilmiyorum. Şuradan bakayım. Ee, Küçük Cadı Kiki diye çevrilmiş Türkçe'ye. Ee, o filminde mesela on üç yaşında evinden ayrılmış bir cadı kendini bir sene boyunca işte çalışması, göstermesi lazım ki tam bir cadı haline gelsin. Bir, büyümüş bir insan olarak kabul edilsin yani. E bakıyor ne yapacak? Çok öyle her bir şey de yapabilen bir cadı değil bu. Sadece bir e, süpürgesine binebiliyor.
Anca uçabiliyor yani.
Evet, anca uçabiliyor ve diyor ki yani bir kargo şirketi <laughs> yapayım böyle bir posta e, kurye e, sistemi kurayım burada diyerekten.
Kurye.
Ve yani onun e, neler yaşadığını görüyorsunuz. Kendine özgüvenini kaybettiği gibi mesela uçamıyor hale geliyor. Aynı şekilde e, Gökteki Kale'de
Laputa.
Laputa, e, orada gene bir e, olgunlaşma hikayesi var. E, şimdi o çok fazla hikaye var orada.
Yani ortak temalar var. Yani sadece şey dediğin hani bir böyle küçük kızların ya da erkeklerin olgunlaşması değil. Başka mesela kullanılan
Yok ama er, işte erkek e, yok genelde, işte hep kızların olgunlaşmasını görüyoruz.
şeyde de var. Laputa'da falan da hani küçük erkek çocuklar var ama yani hikayenin odağında değil ama yan karakterler olarak hepsi önemli.
O onlar ya Howl'da yan karakter gibi Howl'da da var. Ve mesela e, her filminde bu karakterlerin olgunlaşması e, fiziksel bir şey yapmalarından geçiyor buradaki gibi. Mesela Hamam'da ilk başta çok böyle kaprisli şey bir kızdı. Giderek böyle işte işine, yaptığı işten dolayı kendine güven duymaya başladı. Ee, konuşurken, dururken bile hani davranışları bile değişmeye başladı ve sonunda işte e, Haku'yu kurtarmam gerekiyor diyerekten böyle hani e, etrafı etraf velvele halindeyken boş verip kendi işine baktı falan. Yani bu süreci o kadar iyi hikayelerine yediriyor ki e, en sonunda ufak kırılma noktaları oluyor filmlerde. Burada gördüğümüz tren yolculuğu gibi diğer filmlerinde de. Ve e, gerçekten olgunlaşmanın gösterildiği yer Miyazaki'nin filmlerinde uçmak.
Ortak temalarından bir tanesi.
Ortak temalarından biri.
Bütün filmlerinde neredeyse bir uçma sahne, sekans var.
Hı. Hepsin, hepsinde var. Hepsinde de gerçekten o karakterin e, olgunlaştığının bir göstergesi olarak bulunuyor. Tek filmde yok, Mononoke'de. Çünkü Mononoke'de hiçbir zaman aslında sonuca bağlanmayan, hala devam eden modern ve işte doğa arasındaki savaşın gibi şey yaparsak e, bir türlü tam bir sonuca bağlanamayan bir şeyi var o filmin. Bir tek oradaki karakter uçmaz. Onun dışında bütün filmlerindeki genç kız karakterleri gerçekten olgunlaşmasını tamamladığı noktada uçmaya başlar. Bu isterseniz burada Haku ile olduğu gibi olsun. İster işte bir e, süpürgeyle olsun. E,
Laputa'da da yine şehre uçarak giderler.
aletlerle falan.
Bu arada bu olay e, gerçekten Miyazaki'nin başına gelmiş bir şey. E, nehirden böyle bir işte daha önce Merve'nin söylediği gibi böyle iple falan bağlayıp böyle bisikletler, malzemeler, e, çeşitli eşyaları falan bir sürü kişi böyle küçüklüğünde başına gelmiş bir şey.
E, bu çıkarttığı pislikler hakikaten çıkarttığı pislikler.
Bir sürü o nehir böyle temizleme operasyonu hakikaten yapmışlar ve çocukluğundan gelen bir anı. Aynen böyle nehirden söylediği e, bu sahnedeki gibi bir sürü çerçöp çıkardıklarını söylüyor Miyazaki hakikaten.
Ve mesela e, hangi arkadaş söylemişti hani ger- tek filmin tek gerçek dünyayı tanımladığı film de bu. İlk başta o görüyoruz ya kredi kartı, araba falan. Normalde diğer filmlerinde göremezsiniz çünkü şu anki dünyaya dair bir e, veri vermek istemez. Onun dünyaları hep ya geçmiştedir ya hiç bilmediğimiz bir dünyadadır ya bir işte kıyamet olmuştur mesela Nausicaa'da öyledir. E, bildiğimiz dünyadan belki de bin sene sonrasıdır. E, bir tek burada var.
Burada şey var, o söylediğin gerçek, gerçekten bu en başında, filmin başında Chihiro'nun ailesiyle beraber taşındığı yer Nagoya'nın kuzeyinde e, Tochinoki diye isim uydurulmuş ama benzer bir yer.
E, gerçek dünya. Hı hı.
Aynı gittikleri yol benzer şekilde e, bu aynı zamanda Tochinoki Tokyo'nun kuzeyinde bir eğlence parkının da adıymış. Bir yandan gönderme oraya da ve e, aynı şekilde o yol, o normal yoldan çamur yola girip e, orman yoluna girdikleri yerde yine Green Hill denen aynen e, var olan gerçek bir yol.
Hı.
Hatta şeye kadar, yani filmlerindeki bu gerçekçilik ayrıntıları e, o kadar e, ileri bir noktada ki e, ailesinin kullandığı araba Audi birinci nesil A dört sedan ve Quattro bir model. Yani diyor ya işte arazi çekişi var falan diye. O normalde Japoncası dört teker çekiş demek istiyor aslında. Oraya kadar ince bir ayrıntı var.
Hı.
Şeye kadar, hatta babasının fren yaptığı anda pedalın geriye doğru itmesine kadar falan ince ayrıntılar. Ama gerçek hayat e, böyle bir peri masalı gibi değil de gerçek hayatla bağlantılandırdığı çok nadir örneklerden bir tanesi.
Tabii tabii. Tek e, gerçi tek tek yani şeyde bile e, Rüzgar Yükseliyor da bile zaten İkinci Dünya Savaşı zamanına bir evet biyografik bir çalışmaydı.
Belki de tek. O da zaten biyografik bir çalışmaydı yani. Yani o, o istisna.
Bana hiç benzemiyor zaten Miyazaki'nin diğer filmlerine.
Ya e, orada tabii iki tane hikayeyi birleştiriyor.
Evet ya, o epey farklı bir film yani.
Bir romanla e, o ana karakterin hayatını birleştirip kendisi de ayrı bir şeyler yazıyor ama o onun bence küçüklüğünden beri e, hep anlatmak istediği bir şeydi.
Hmm.
Çünkü uçak manyağı.
Evet.
Burada da mesela hani o kuş hali bile biraz böyle uçağı andırır. Hep böyle gariptir onun zaten e, uçan varlıkları şeyleri.
Hmm. Yani belki daha sonra Wind Rises'ı da bu şekilde ele alabiliriz.
Hı hı.
O da çok ilginç okumaları olan İkinci Dünya Savaşı dönemi bir film.
Ve e, Ne diyecektim? Ha, e, özellikle mesela Batı'dan çok besleniyor. E, senin de bahsettiğin gibi. E, Howl'un Yürüyen Şatosu e, Diana Wynne Jones'un bir kitabından uyarlamadır. Yürüyen Şato diye. E, aynı şekilde Alice e, hikaye, o tip hikayelerden, yani çok bilindik öykülerden de çok besleniyor. Bir yandan da mimaride çok fazla e, şey var. Burak'ın dediği gibi gidip görüyorlar mekanları. Bu film araştırmalarını yaparlarken işte mesela nereleri kullanabiliriz diye. Howl'da mesela Fransa-Almanya sınırında bir kasaba var. Rengarenk işte cepheli e, dar evleriyle birebir neredeyse aynısını görürsünüz Howl'da. Her filminde e, acayip araştırma yapar. Mononoke'de mesela on dördüncü yüzyılda bizim o gördüğümüz Wade Boshi gibi işte zanaatkar kadınlar olayı Miyazaki o filmi yapmaya başladığında çok yeni açıklanmış arkeolojik bir bulguydu. O dönemin e, metinlerini, işte zanaatkarların yaptıklarını falan incelediklerinde görüyorlar ki erkek değil bu zanaatkarlar. Yani bunların aralarında gerçekten bir sürü kadın da var. O kadınlar da hani neredeyse eş bir seviyede, hatta eşit belki de bilmiyoruz o kadar, çalışıyorlar. Ve mesela işte aynı şekilde e, Mononoke'deki o San karakteri, o belki afişini falan görmüşsünüzdür. Yüzü maskeli bir e, yerli gibi, böyle vahşi gibi bir kız vardır. O mesela Jomon periyodundan gerçekten insanların daha hani ilkel olduğu, e, o şekilde yaşadığı, belki mağaralarda yaşadığı, ormanlarda yaşadığı dönemlerden alınma bir karakter tiplemesi şeklinde. Hep bunları araştırıp e, farklı dünyalar yaratıyor ve hani e, bir tek dediğimiz gibi bu filmin de gerçek dünyadan aldığı bir kısım var. Sonrasında kendi fantastik dünyasının içine yine sokuyor sizi. E, ama hani e, bu gençlerin, genç kızların olgunlaşma sürecinin dışında aslında o kadar da benzerlik göremiyorsunuz. Yani dünyalar, gördüğünüz yaratıklar hepsi bambaşka. Mesela Küçük Deniz Kızı Ponyo hakikaten deniz kızı gibidir yani. Hani onun bir hikayesi gibidir ama bir yandan da bambaşkadır. Ba- demin bahsettiğimiz gibi iyilerle kötüler aslında hiçbir zaman yoktur. Hep böyle bir e, kendi içlerinde ikisini de barındıran, sürekli değişen ve yani yaptıkları süreç içinde ana karakterin olgunlaşmasıyla da etkilenen ve aslında tam olarak tahmin edemeyeceğiniz, aa bunu beklemezdim bu insandan, aa bak bu kadar değişmiş diyebileceğiniz işler de yapan, e, gerçekten var olabilecek, yani gerçek hayatta görebileceğiniz karakterlerdir ki hakikaten Chihiro'yu da kendi bir arkadaşının on yaşındaki çocuğundan aynen almış koymuş bu filmde.
Evet.
Kendi de söylüyor. Çok kaprisli, bencil bir kızdı. Ben bu kızı nasıl adam ederim dedim diye düşündüm. Gittim bu filmi yaptım falan diyor yani.
Evet, bir dağ e, evi var arkadaşlarıyla beraber kullandığı. Orada arkadaşlarının on yaşında bir kızı var ve e, Miyazaki işte onların yanına gidiyor. Daha sonra bunlar e, ayrılıyor falan. Miyazaki e, kızın bıraktığı dergilere, kitaplara bakıyor ve hep böyle gençlik dergileri. E, bu bizim hani hep bildiğimiz e, Ergenlerin e, hep okuduğu e,
Hey Girl falan. <laughs> Ne bileyim, aklıma ilk o geldi.
falan gibi, Blue Jean falan gibi dergiler ve e, onları incelediği zaman hep böyle bir romans e, görüyor. Bir o romantizm havası, bir macera arama, bir farklılık arama havası görüyor dergilerde ve e, düşünüyor hani on yaşında genç kızlara böyle şeyler mi hitap ediyor diye düşünüyor. Fakat aslında bir yandan da iç, içten içe e, hani o yaşlardaki e, küçük kızların tam böyle bir büyüme evresinde aslında farklı bir şey istediklerine inanıyor. Bir kahraman olma e, dürtüsü, e, böyle bir macera yaşama, bu büyümeyle beraber ona paralel böyle bir şey e, kafasında canlandırıyor ve e, karakteri oradan yaratıyor yani.
Ya çünkü e, ya ona göre aslında
Bir fantazya dünyasında bir geçen bir macera ve büyüme hikayesi, olgunlaşma hikayesi.
çocukları da birey olarak görüyor gibi düşünüyorum ben Miyazaki'nin hani yaptığı filmlerden bakınca. Hani annelerin ya da ailelerin e, işte nasıl büyüttüklerinden öte yani çocuklar kendi yolunu bulur diyor mesela. Şeylere de biraz kızıyor. Ee, bütün bu işte Grimm masalları olsun, işte hikayelerde yok kan olmasın, bilmem ne olmasın, her şey böyle mutlu mesut olsun, prensesler olsun bunlar falan yaklaşımına e, aslında çok karşı. Yani hayatta ne varsa onları görmeliler. E, ve hani kötü olan bir şey varsa hani bizim içimizde ya da işte şey örneği verir. E, bu Japonların o mihrap gibi ya da e, işte dini yerleri böyle ormanların çok ücra köşelerinde falan da olabiliyor. Onu hep şeyle bağdaştırıyorlar çünkü hani o kadar karanlık ve ücra bir yere gittiğinizde ürkmeye başlıyorsunuz ve o ürkme hali sanki orada kutsal bir şey varmış hissi yaratıyor sizde ve ne oluyor? İşte zaman içinde orada mesela bir e, kilise diyeceğim değil mi denir? E, tapınak yapılıyor mesela. Ve hani e, onun dediği o ürk, yani Miyazaki'nin söylediği o ürkme hali, o korkular, içimizdeki o karanlık yanlar aslında bizi biz yapan şeyler. Yani e, o yüzden çocukların ona göre tamamen e, iyilikle tanıştırılıp kötülüğün e, onların dışında, dünyaların dışında bırakıldığı bir dünya onları yanlış yetiştirme yöntemlerinden biri. İlk başta storyboard demişti Burak. Bunlar storyboard. Bunlar tek tek elde çizilip e, o kareler arda arda konup e, hikaye yaratılıyor. Bunlar daha sonrasında e, yani bir yandan senaryo da işliyor burada.
Bu mesela Mononoke'den.
Evet, Mononoke'den.
Princess Mononoke'den.
Yani bu çizimler daha sonrasında bizim o mesela demin gördüğünüz çizimlere tek tek insanların elde e, o çizimleri e, mesela şöyle anlatayım. Miyazaki bir tane çizim yapıyor. Bir de sonraki kareyi yapıyor. Buradaki atlama kareler gibi. Ve bunları siz arda arda koyduğunuzda buradaki gibi çok kesik kesik oluyor. Burada mesela ara bölüm diye çalışan ayrı bir ekip var. E, her milimlik hareketi neredeyse bir resim olmak üzere tek tek çiziyorlar. Ve bunların hepsi taranıyor, yani e, arda arda konuyor. Bazen mesela arka plan aynı kaldığı zaman önündeki kısım De ilerletiliyor, ayrı çiziliyor, tek kesiliyor, tık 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 ilerletiliyor falan. Ama böyle kademe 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 maket yapar gibi yani okulda çok maket yapardık. Aynı onun gibi o kadar uzun bir süreç ki zaten bu filmler hani üç senede falan e, en hani şey ihtimalle elinizde tabii nasıl bir ekip çalıştırdığınıza da bağlı. E, ve hani bu filmleri Ghibli tamamen kendi içinde yapıyor. Yani tek bir şirket içinde yapılıyor. Hepsi elde çiziliyor. Normalde şimdi mesela çoğunu bilgisayarda tak diye beş dakikada hani neredeyse yapabiliyorlar yani. O yüzden burada bir el emeği var. Ee, Miyazaki'nin Troçkist olmasını falan düşününce de adamın bu kadar hani genç kızları çalışarak olgunlaştırması kendi çalışkanlığının ve hani o e, çalışmaya bağlılığın da biraz e, o filmlerini bu şekilde etkilediğini düşünüyorum. O genç kızların olgunlaşma sürecindeki çalışma şeylerini.
Bu arada
Şimdi diğer çizimler tabii çok temiz. Onlar hiç böyle çizim gibi gelmiyor insanın gözüne ama gerçekten böyle süreçlerden başlıyorlar çizmeye. O e, elden ele dolaşan artbook'ta da bunların her bir süreci görülüyordu. Yani buralardan filme geliyoruz yani.
eskiz, eskiz çizimleri, karakter tasarımları.
İşte farklı açılardan, aşağıdan yukarıdan nasıl gözükür?
Bu mesela tipler hamamda çalışan e, yine kamilerin e, benzeri Japon mitolojisinde, efsanelerinde e, yer alan yokai e, denen yine böyle çeşitli doğaüstü yaratıklara e, yapılan göndermeler.
Hı hı.
Bunlar mesela tanuki, tilki karakterlerine benzer. Şunlar da e, kappa denen yine böyle kaplumbağa, semender benzeri yaratıklara yapılan göndermeler.
Hı hı.
E, bunların hepsinin mitolojide e, şeyde yaratıklar olarak karşılıkları var. Bu hamam işletenler falan.
Yani civciv. <laughs> Bu da turp. <laughs> Yani benim görüşüm hani bayağı turpa benziyor.
Turp yani ben ilk baktığımda ha, yani kutulu kutuluya falan gönderme mi diye düşündüm ama turp daha mantıklı tabii.
<laughs> Soy soy ye. Üstüne de limonu sıktın, tamam.
Bunlar yine mesela Japon e, mitolojisinde Oni denen e, böyle ogre falan benzeri, Batı mitolojisinde ogreye benzetilen e, yaratıklar, böyle boynuzlu,
Hı.
Suikastçı olanlar mı Oni?
dişli mişli.
Oni dediğiniz suikastçı timi gibi bir şey mi? Hani
Suikastçı değil, yok. Yani genelde kötücül, e, böyle kötü niyetli, hani insanlara zarar e, veren serseri e, yaratıklar, canavarlar. Yani Japon şeyde mitolojisinde, hikayelerinde Oni diye geçer genelde böyle şey benzeri şeytani yaratıklar. Yani genel bir isim aslında.
İzlediğim bir dizi vardı da hani dizide Oniler karakter olarak vardı.
Hı hı. Oraya oraya göndermedir.
Suikastçı olarak hani kötülere.
Yani buraya göndermedir. Japon e, efsanelerine göndermedir. Yine böyle çok e, ilginç tipler. Bunların hepsinin e, birer karşılığı mutlaka var.
Bunlar da mekan çizimleri.
Mekan tasarımları, bu yol kenarlarındaki e, şeylerin, yine yaratıkların o bölgeleri belirleyen
Hı hı. Mihrap gibi
Evet. Mesela bu e, hamam, işte bu şeyin girişi, arabayı bıraktıkları yer ve buradan sonraki bu tünelden geçip girmeleri işte gerçek dünyadan ruh dünyasına e, bir geçişin e, o şeyi sembolizasyonu gibi gösteriliyor.
Hı hı.
Yine eğlence parkı şeyleri. Hı hı.
Ve mesela bu e, hamamın çiziminde bayağı eski Japon e, kalelerini falan gezmişler. Özellikle iç mekan tasarımında o eskilik havasını vermek için e, önceden hani nasıl yapılıyordu, e, nasıldı diyerekten bayağı gezip gezip e, o şekilde çizmişler, karar vermişler.
Her yer ahşap falan. O mesela şeye, o eğlence parkının e, mesela görüntülerinin olduğu e, o en başta şeyden, hamamdan önceki yerler mesela e, şöyle bir ilginç bir bilgi var.
Şeyde de yazıyordu, artbook'ta da.
E, Tayvan'da e, Jiufen, Jiufen şehrinin e, taşra, taşrasına benzer görüntüler gidip mesela oralardan inceleme yapmışlar ve Tayvan'dan böyle ara sokaklardan falan e, alınmış şeyler.
Hmm, şurası.
Görüntüler. E, o, or- oradaki o yaşayan insanların o kalabalığı, kaosu, karmaşasını ruhlara yansıtmışlar.
Mesela no face, yani farklı farklı.
O kelle nedir? Üç tane kafa var ya.
Onları bilmiyorum. Onlarla ilgili hiçbir şey görmedim. Yani yine benzer bir yokai'lere bir gönderme var ama yani okuduğum hiçbir yerde o kafalarla ilgili şey bir şey yoktu.
Yok çünkü işlev, işlevlerini de anlayamadım.
Bariz bir şey yoktu. Evet.
Orada takılıyorlar orada.
Ya
Evet. Yani Yubaba'nın yardımcısı deseniz bir işe yaramıyorlar. Ee, bazen de belli bir şey ifade etmek zorunda değil.
gerçi e, şey var.
Comic relief denen cinsten böyle sırf araya bir espri olarak katılmış bir şey de olabilir. Ne düşünüldüğünü e, açıkçası çok bilmiyorum.
Şimdi geçen sezon Ushio, Ushio ve Tora diye bir yok ha e, öyle bir anime yayınlanmıştı.
Ushio, Ushio Totora. Ushio Totora. Hı hı. Anime var. Hı hı.
Orada da e, aynen böyle havada, hatta havada uçan e, üç dört tane kafa ve hani aileler falan, öyle bir şey, insanları yiyorlar falan, öyle bir kötücül e, yaratıklar vardı.
Hmm. Evet. Onların olayı, evet, farklı bir olayı vardı, evet.
Şimdi aklıma o geldi.
Hmm. Bu mesela e, şey, o No Face e, özellikle şeye benzetiliyor. No Face yaratığı e, hem şekil ve maskesi açısından İpek böceğine mesela benzetilen bir karakter. İpek böceklerinin de e, yine böyle surat bölümlerinde o maskedekine benzer e, bir semboller, çizgiler, işaretler var. Ve mesela daha sonra görüyoruz e, Zeniwa'nın yanında gidip şey eğiriyor. O aletle ipek eğiriyor. İpek böceği. Mesela oraya bir gönderme olduğu söyleniyor.
İsimle ilgili benim aklıma da ilk şu gelmişti. Bunu ilk izlediğim zaman da. Le Guin'in Yer Deniz Büyücüsü'nde mesela isimler çok önemli.
Hı.
Aynen, aynen.
Herkesin bir günlük bir de varlık ismi var.
Ondan bahsetmedik, evet. Yani çok benzer bir konsept. Evet, evet.
Örneğin adım Burak ama kendi özümde başka bir isim, ne bileyim.
Evet. O ismi bilirseniz o varlığa
Yani
Hakimiyet kura, kurabiliyorsun.
evet hükmedebiliyorsunuz.
Direkt o geldi aklıma çünkü evet bu ismi alıyorum senden, artık
Evet, evet.
o
gücüm
Evet, evet.
işte o isim şeyi, çünkü
bende direkt.
Onu atladık, doğru.
bir yandan e, hani sadece Le Guin'de değil, e, yani nasıl denir, efsane gibi şeylerde de aslında ismin çok önemli olduğu hep ön plana çıkıyor. Hani Le Guin bunu
Dede Korkut'ta falan mesela
Tabii tabii. Yani bizdeki
müthiş şekilde kullanmış.
isim veriyorlar yani.
bizdeki e, şamanizmden gelen hikayelerde falan da yine aynı şekilde ismin e, belli bir güce sahip olduğu ve hani e, ait olduğu varlığı veya enerjiyi, gücü, doğa e, şeyi neyse, öğesi neyse kontrol
Hmm. Çalışıyor.
Ona bağlı.
etmekte kullanıldığı hep e, inanılan bir şey. Ve dolayısıyla mesela büyü konsepti de sihir de oraya mesela bağlanıyor. Yani o e, büyü mesela yaparken klasik batı e, şeyde hikayelerinde, efsaneler olsun ya da daha fantazya ürünlerinde mesela o chant, o büyü sözlerini söyleme var mesela. Onların e, belli bir bölümünün kontrol etmek istediğiniz gücü veya nesnenin öz ismi, kendi o gizli olan ismini e, söyleme üzerine o kurulduğu mesela o büyü sözlerinin falan şey.
Hı hı. E, şeyde Le Guin'de de öyleydi zaten.
Faust'ta falan mesela var. Doktor Faust'ta summon ederken, çağırırken.
Evet, evet gibi gibi. Yani o şeye çok bağlı.
Bir de o, bit,
Dünyanın farklı yerlerinde benzer e, bir şey var. Konsept var o ismin e, gücüyle, gücüyle ilgili.
o bitki, bitki kekinin olayı sadece yediğini dışarı çıkarmak mı?
Yok, dışarı
Ya o bayağı
Tam
çıkarmak değil.
şey, temizleyen e, ya onun üzerine ben de çok okumadım ama hani e, kutsal bir şey gibi hani o e, kahramanın sonsuz yolculuğunda da bahsettim ya, yaşlı ve bilge biri gelir, e, sana
anlamadım.
Bir hediye, bir hediye verir veya yani önemi olan bir şey.
kutsal bir silah bir şey verir yani işte bir hediye verir ve o hı hı, yardım edecek.
Hikayeyi böyle bir devam ettirecek ya da zor anında böyle dezo makina gibi dışarıdan böyle bir e, no, o zamana kadar dikkat edilmemiş ama böyle oraya çat diye bir şey girecek ve hikayenin devam etmesi gerekli.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir yandan e, eski bu şifa e, malzemeleri, daha böyle doğal yaşadığımız zamanlardan gelen bir takım otlar, e, bir takım malzemeler, onların birleştirmeleriyle oluşturulan iksirler ya işte buradaki gibi ne diyor? Kek diyor ama değil aslında. Onun Japonca ismi farklı mesela.
Ya o
E, o
yani kek demesem bile o sonuçta hani o Tanrı'nın ya da işte Kami'nin verdiği kutsal bir şey ve hani bir anlamda hı hı.
o otlardan falan üretilmiş bir şey. Evet, evet. Yani buna benzer şeyler çok. Hani göndermeler çok ama e, en önemlisi hani bu doğanın verdiği şifayı aslında ifade ediyor olması. Çünkü e, Haku da yediğinde aynı şekilde düzeliyor.
Yani
No Face de aynı şekilde düzeliyor. Dolayısıyla o doğadan gelen hani ve insanlığın zamanla unuttuğu, medeniyetler geliştirirken unuttuğu e, doğanın şifa veren yönlerine aslında bir gönderme. Doğadan geliyor ve kutsal bir şey gibi. E, kendisi de bilmiyor zaten. Chihiro da ne yapacağını bilmiyor aslında o verdiği topla. Fakat hissediyor öyle bir şey olduğunu.
ya çok güzel ya.
Doğala yaklaştıkça onun ne işe yarayabileceğini hissediyor. Diyor ki bunu bana nehir tanrısı verdi. Önemli bir şey olmalı.
Bir de rüyasında görüyor.
Tadına da bakıyor, rüyasında görüyor.
Yani orada bir şey var.
Yani dolayısıyla hani e, Chihiro'nun şeyden uzaklaşıp insanlıktan, medeniyetten, moderniteden uzaklaşıp doğaya yaklaşmasıyla beraber o duygularının uyanması. Yani işte böyle okudukça, düşündükçe İzledikçe acayip acayip ucu, ucu bitmez noktalara doğru gidiyor ama bizim bir yerde bitirmemiz <laughs> lazım.
Başka Evet, e, başka bir söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Yani e, sağ olun, bu saate kadar da burada bizimle beraber geçirdiniz.